Tekrardan merhabalar. Kamerayı aç, kamerayı açayım, tripodu ayarlayayım derken ufak bir kaza. Çünkü <laughs> kaşıklığım, e, kaşıklığımın üzerine telefonum düştü ve ikiye bölündü. Yeni bir kaşıklık alana kadar burasıyla idare edeyim bari. Sağlık olsun. Sizlerle birlikte kek yapacağım. dört tane klasik kek yapıyorum, kakaolu. dört yumurta kullanıyorum. Bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt. Bardak ölçülerimde iki yüz milim. iki tane kabartma tozu, bir tane şekerli vanilin, bir pakette kakao kullanacağım. Unu da zaten göz kararı. Haydi başlayalım birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. Prensesim, ödevini bitirdin mi aşkım benim? Aşkım. Zeynoş prensesim geçen gün de istemişti. O gün biraz halsizdim, yorgundum. Bugün de meleğim evdeyken sabah, çünkü poğaçanı sadece patates gelmeyen kısımlarından bir iki lokma zor yedirdim yalvara yalvara. Bismillahirrahmanirrahim. Yemek seçen çocuk gerçekten çok çok zor oluyor. Eğer çocuğunuz benim gibi yemek seçiyorsa beni anlıyorsunuzdur eminim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce yumurtamızı güzelce çırpalım. Şöyle yoğurdumu. Ben keki aslında sütle de yapıyorum ama sütle yaptığım zaman e, nasıl tarif edeyim? Kekte böyle hamursu bir tat geliyor ama yoğurtla yaptığım zaman çok çok güzel oluyor. Çok beğeniyorum. Bütün sıvıları karıştıralım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Prensesim aslında ıslak kek istiyordu. Baktım şu an sütüm kalmamış evde. Markete de gidemeyeceğim için. Vallahi markete gitmeyi bugün gözüm kesmedi. O yüzden kakaolu kek yapayım dedim. Eğer isterse ıslak kek gibi üzerine puding de yaparım. Akşam Rıdvan'dan süt isterim gelirken. Bir de sizlerden bir şey için bilgi istiyorum ablalarım. Beni izleyenler, bilgisi olanlar varsa. Ben çorap giymediğim için iki ayak topuğum da sürekli çatlıyor. Onlar için acaba evde ne yapabilirim? Bir bilginiz varsa bana önerirseniz çok çok sevinirim. Vallahi kışın bile neredeyse hiç çorap giymiyorum diyebilirim. Çorabım çok, bir sürü duruyor ama ben kendim sevmediğim için giymek istemiyorum. Çorap giydiğim zaman çünkü ayaklarım çok yanıyor.
Tam çekim esnasında canım anacığım aradı. Onunla konuştuk. O yüzden hemen geri döndüm. Kekimi yaptım. Şimdi fırına vereceğim. Çıkmış halini de gösteririm. Soğuduktan sonra da üzerine puding dökeceğim. Pilavımı da güzelce yaptım. Suyunu verdim. Bir de hemen şunu ekleyeceğim. Tabii ki bunu koyduğumu Zeynoş prensesim görmeyecek. En azından pilav yiyor. Bundan bari vitamin alsın. Her yemeği az önce söylediğim gibi yemiyor. O zaten bu vlogu izleyene kadar da yemeği yemiş oluruz. Küçük anne hileleri. Yapacak bir şey yok. Her şey onun sağlığı için, vitamin alması için. Tekrardan yüz yüze merhabalar. Sizlerle birlikte şu an yemek hazırlığına başlayacağım. Sizi şöyle koyayım yanıma. Kekim de fırında pişiyor. Kekim pişerken ben de yemek hazırlığına başlayayım dedim. Rıdvan'a sordum canım ne istiyor diye. O da dedi ki böyle patatesli, ondan sonra havuçlu, tavuklu güzel bir haşlama yap dedi. Ondan sonra yanına da herhalde büyük bir ihtimalle yine pilav yaparım. Rıdvan çünkü pirinç pilavını çok çok seviyor. O yüzden sizlerle birlikte böyle hem sohbet edelim hem yemeğimizi yapayım istedim. Kekim de çok az kaldı pişmesine. O da pişsin. Soğuduğu zaman Allah nasip ederse üzerine puding dökeceğim. Az önce de canım anneciğimle konuştum. İşleri çok yoğunmuş. Sağ olsun beni aramış. Ne yapıyorsun kuzum, iyi misin diye. O da gayet iyiymiş. Allah'ıma şükürler olsun. Kontrolleri de iyi çıkmış. Şekeri sadece biraz yüksekmiş ama onda e, yiyip içmeni düzenli devam edersin demiş. Düz, en azından azalır demiş yani. Onun dışında Allah'a şükür bir sorun yok. Allah'ıma hamdü senalar olsun. Canım babişkom da iyiymiş, çalışıyormuş. Can Ahmet'im de iyi çalışıyor. Nermoş prensesim de çalışıyormuş. Allah bütün çalışanlarımıza, eşime de iki sırada kolaylıklar versin. Ee, şey demek istiyorum bir de. Gül Yurdakul ablacığım, yeni işin inşallah hayırlı uğurlu olsun. Çok çok sevindim. İnşallah hep başarılar diliyorum sana. Allah'ım her şeyi o güzel gönlüne, kalbine göre versin.
Baba.
Bir de kekime bakayım bu çok az kalmış. Kekimi de pişince göstereceğim.
Çok az kalmış evet.
Şimdi patateslerimi soyuyorum.
Anne sesini açayım mı?
Bizlerde böyle durumlar. Vallahi bugün çok nefes nefese kaldım. Sesimden de belki anlaşılıyordur. Gerçekten canları sağ olsun da çocuklar evde olunca özellikle de ben temizlik yapıyorum, onlar dağıtıyor.
Anne.
Ben yapıyorum, onlar dağıtıyor.
Sesini açayım mı?
Yok aşkım, biraz sonra bir tane.
Tamam.
Dün akşam zaten bütün oyuncaklarımı döktüm ortaya. Bazanın altına kaldırmıştım. Dedim istediğiniz gibi oynayın, dağıtın. Ben toplarım dedim. Sonuçta bir kere çocuk olacaklar. Bir daha bu yaşa gelemeyecekler. O yüzden canları sağ olsun, döksün, saçsın. Vallahi her şeyi yapsınlar. Ben de anne olarak peşlerinden toplamak görevim yani. Yapacak bir şey yok. Çocukken biz de aynıydık sonuçta. Bizler de böyle. Sizler nasılsınız? Hayat nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Allah'ım inşallah bütün hastalarımıza şifalar versin. Bu arada Nezahat ablacığım da şeyi çok tavsiye etti. Çok güzel oluyormuş bamya turşusu. Kendime çok minik bir kavanoz da ondan kurabilirim. Merak ettim. Nezahat ablam güzel oluyor dediği için. Bamyanın ben her türlü şeyini çok severim. Özellikle yemeklerini, bol ekşili, bol limonlu çok çok seviyorum. Çok vitaminli, faydalı. Eminim turşusu da faydalıdır. Hiç yemedim daha önce. Ama açıkçası bir ön yargım vardı. Nezahat ablam öyle deyince tabii ki onun fikirlerine güveniyorum. Allah razı olsun. Her zaman beni destekliyor. Bir de Behiye ablacığıma çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir bilgi verdi bana. Ben normalde e, turşu yaparken iğne batırıyorum. Yorgan iğnesi. Ama o yorgan iğnemi nereye koydum bulamadığım için bir e, kornişonlara şey sokmuştum. Bıçak. Küçük bıçakla yapmıştım. Bıçak e, batırdığın zaman dedi Behiye abla daha çabuk turşular yumuşar, kötü olur dedi. Bir dahaki turşu yaptığımda inşallah onun tavsiyesi kulağıma küpe olarak duruyor. Kürdan batıracağım. Kürdan açıkçası aklıma gelmemişti vallahi, akıl akıldan üstündür. O yüzden sizlere fikirleriniz çok önemli benim için. Beni izlerken <laughs> Allah razı olsun, hepiniz bir annem gibi, ablam gibisiniz. O yüzden tabii ki abilerim de var. İzleyenler hepinizden Allah razı olsun. Böyle bir uyarmak istediğiniz bir konu olduğunda, bir tavsiye vermek istediğinizde seve seve dinlerim tabii ki. Çünkü kimse dört dörtlük değil. İlla ki eleştirilecek bir şeyim olursa da tabii ki eleştirilerinizi de bekliyorum.
Ben bu maymun anladım.
Bu şekilde kekime de bakayım. Kekim bir iki dakika daha dursun, hazır. Aslında kameranın açısını kendime doğru ayarlayamadım. Kendim de gözükebilirim aslında. Yemenimi de yaptım. Bakayım. Prensesim sesini kıs aşkım. Şimdi oldu sanırım biraz da.
Evet, kazanacağım ben.
Rıdvan da görevde hala gelmedi. O gelmedi. Oo, çok güzel gök gürlüyor. Yağmur geliyor gene. Maşallah dün de yağmur yağdı.
Kazanamadım. Araba kaldı.
Ama iki üç gündür sivrisinekler bizi mahvetti. Sivrisineklerden İzmir'den kurtuldum derken yani İzmir'i sadece sivrisineği ve çok çok aşırı sıcağından şikayetçiydim. Onun dışında İzmir'imi gerçekten çok özlüyorum.
Şunu azıcık daha kaldırayım. Bugün de Meryem'ime şeyi tavsiye etmiştim. Ee, Sığacık'a gidin gezin diye. Hani onlar İzmir'e gitmişlerdi ya, İzmir'deler şu an. Tatil yapıyorlar eşiyle birlikte. Şunları biraz doğrayayım. Oraya gidip gezmişler.
Tatlış damlanın da mayası ne tatlı.
Çok çok güzel gerçekten. Allah'ım o Damla prensesime kurban olurum. Annesi bikini almış. Allah'ım onu yiyeyim yiyeyim ben. O Damla bir elime geçse ya vallahi yemelere doymayacağım o prensesime. Ah bir elime geçse yeter ki. Canımın içi. Buradan Adoş prensesimi de çok öpüyorum. Melike'min prensesi.
Evet, ben bir maya olmaz anne.
Aliş'imi de çok öpüyorum. Tamam aşkım. Maşallah hepsi de birbirinden tatlı. Allah'ım hepsinden nazarlardan esirgesin. Korusun inşallah. Şuradan bir tane hemen kürdan alayım. Kekimi kürdanla kontrol ediyorum. Böyle keke batırıp çektiğim zaman buralarında hamur kalırsa pişmemiş oluyor. Eğer kürdan kupkuru olursa pişmiş oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Biraz daha var. Pişsin biraz daha bakalım. Bunları güzelce doğrayayım. Bir de yıkayayım güzelce. Öncelikle e, tavuğumu yok. Öncelikle soğanımı kavuracağım. Pardon, sıralamasını karıştırdım. Sonra güzel üstüne tavuğumu koyup onu da kavuracağım güzelce. Rengi bayağı bir döndükten sonra bunları ekleyeceğim. Suyunu ekleyeceğim. İndikten sonra da baharatlarını koyarım. Bu yemeği açıkçası çok çok seviyorum. Özellikle de tam bir kış yemeği gerçekten. Ben bunu şey yapıyorum yerken. Nasıl olsa içinde tavuk var. Ondan sonra havuç, soğan. Sarımsağı da ben tabağıma aldığım zaman kendi tabağıma alıyorum. Çünkü Rıdvan pek sevmiyor sarımsağı, biliyorsunuz. Tabağıma bol acı koyuyorum. Bir de sarımsak ekliyorum. Gerçekten böyle nasıl diyeyim, kelle paça gibi oluyor tadı. Çok güzel oluyor. Bunları şimdi güzelce yıkayayım. Bunları yıkayayım. Hemen geliyorum. Su sesinden rahatsız olmayın. Çekiyor kızım. Soğanım kokusu.
Açtım.
<coughs> Pardon, tekrardan ben geldim. Tavuklarımı yıkadım. Öncelikle tavuklarımı ekleyeceğim. Tavuklarım güzel kavrulduktan sonra maalesef soğanım kalmamış ya. Soğan neyse bugünlük dediğim gibi markete gitmeye hiç zamanım olmadı. Vallahi işlerim çoktu.
Bunun sesi çok gelebilir. Bu tavuğumu güzelce kavurayım, geliyorum. Sizlerle uzun süre sonra mutfakta buluştuk bugün.
Tamam anne.
Tavuklarımı güzelce kavurdum. Şöyle baget kısımlarından yapıyorum. Güzel bayağı kavurdum. Rengi döndü. Şimdi bu yıkamış olduğum sebzelerimi de içine koyacağım. Bunları da biraz kavurduktan sonra suyunu ekleyeceğim. Tuzunu ekledim. Güzel güzel. Zaten eti kavurmadan önce de sıvı yağ koymuştum.
Saçını açacağım.
Onu söylemeyi unuttum sanırsam. Kekime de baktım. Kekim az daha içi hamur pişiyor şu an. Bunu suyunu eklediğim zaman tekrar geleceğim. Güzelce su, suyunu ekledim. Dediğim gibi baharatını en son koyacağım. Bir de biliyorsunuz Rıdvan'ın dizleri rahatsız olduğundan dolayı bu yemeğime şey de katmak istiyorum. Tam bir şifa deposu. Hasta olan varsa, grip olan varsa tavsiye ediyorum. Gerçekten tam bir kış yemeği. Şundan da koyacağım. Şöyle göstereyim. Dana kemik suyu. Çok güzel lezzet verecek. Bir tanesi bir yemeğe tam geliyor. Kapağını nereye koymuştum? Burada. Hemen bir yıkayayım kapağını da. Kekim olurken gördüğünüz gibi hem de yapması da pratik. Bu yemeğim de hazır olmuş oldu. Kekim de pişiyor. Bir de ona bakayım. Ama yanmayayım da. Bakayım. Kekim de oldu. Oy, bismillah, yanmayalım da. Allah korusun, yanık zor oluyor çünkü. Şöyle mi göstereyim? Bu şekilde kekimiz hazır. Şöyle çok güzel kabardı. Bakayım. Kalınlığı herhalde göründü. Burada kekim de soğusun. Hemen bir, bir de biraz sonra da pilav yapacağım. Şunu Ben bu yemeğimi büyük tencereme alayım en iyisi. Çünkü bunda pilav güzel oluyor. Bunda da pilavımı yapayım. Tekrardan geliyorum. Yemeğim bu şekilde. Bir de yakından çekmek istedim. Sizlerle birlikte birazdan balkona gideceğiz. Balkonu da göstereyim. Çok güzel gök gürlüyor. Yağmur yağacak. Oo, bin kere maşallah. Yağmuru bak şöyle. Şu açıda görünüyor. Çok güzel. Oh oh oh. Allah'ım inşallah her yere yağmasını nasip etsin. Şöyle. Çok çok güzel maşallah. Yağmuru çok seviyorum vallahi. Bakar mısınız? Bin kere maşallah. Çok süper.
Sonbahardayız arkadaşlar.
Evet, süper bir şekilde yağıyor.
Sonbahardayız.
Derken şimşek atıyormuş, Allah korusun. Benim canıma da vuruyum.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Kaçışıyorlar. Allah'tan bugün okul yok. Vallahi yoksa perişan olmuştum. Şöyle göstereyim size. Ya çocuklar da nasıl kaçışıyorlar evlerinde. Bin kere maşallah. Vallahi balkonu yıkamış oldu. <laughs> Artık sürekli yağacak. Yerimi kontrol ettim, geldim. Şu yağmuru izlemeye doyamadım. Kendime kahve yapacaktım. Dedim ki hiç zaman kaybetmeyeyim. Şu güzelliği izleyin. Boş ver kahveyi dedim geri. Vallahi çok güzel serinledi ortalık ya. Çok iyi oldu. Şu yağmurun gerçekten bayılıyorum görüntüsüne. Bakar mısınız? Maşallah. İnşallah her yere böyle afetsiz bir şekilde yağmak nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım. Kuzucuklarımın keki hazır. Şu şekilde göstereyim. Vallahi ıslak keke hiç gerek kalmadı.
O benim.
Islak kek gibi çok çok güzel oldu kıvamı. Bu senin aşkım.
Hem de el tamam.
Şu da senin. Afiyet şifa olsun. Kuzucuklarım hem meyve suyu keyfi yapıyor hem de kekini yiyorlar.
Çocuk yiyor.
Prensesim kaç puan veriyorsun? Söyle bakalım.
Üzerinden al.
Gerçek mi beğendin? Afiyet şifalar olsun. Tugay Efe'cim koluna bakayım bakayım. Bu sırada Zeynep ablası Tugay Efe'ye dövme yapmış.
Ben öğretmen kalemiyle.
Sev Sevilcancığım eğer izliyorsan Zeynep'in dövmesine kaç puan veriyorsun?
Sıkımı da söyledim.
Bir de öbür kolunu göster. Aa, ondaki geçmiş ama şundaki belli oluyor.
Evet, belli alacağım.
Allah'ım yarabbim benim can kızım büyümüş de.
Bu, burası da lahana geliyor.
Tamam hadi yiyin bakayım. Ham yapın güzel güzel. Oh.
Şöyle çok mükemmel bir şekilde hala yağmur yağmaya devam ediyor. Gök gürlüyor. Serin serin buraya oturduk. Keyif yapıyoruz.
Göz mü geliyor?
Tabii ki. Tamam aşkım, hemen şurayı kapatayım, geliyorum. Sizlere afiyet olsun. Ne demişler? Sakla samanı, gelir zamanı. Bu limon sularımı böyle küçük buz kalıplarına koyup buzluğa atmıştım. Böyle markete gidemediğim günlerde elime şu an altın gibi geçti. Hemen atacağım salatama güzelce. Bu salata sosuyla bekleyince çok çok güzel oluyor. Sıvı yağ koydum, tuz koydum. Sirke koyacaktım ama sirkem bitti şu an, o yüzden. Biraz da bol limon olsun istiyorum. Tamam, bu şekilde. Salatam hazır. Yemeğim hazır. Bu yemeğe karabiber, pul biber ve sarımsak çok çok lezzet veriyor. Pilavımı da şöyle dinlenmeye aldım. Pişti güzelce. Son kez kekimiz de bu şekilde. Kıvamını göstermiştim sizlere. Çok çok güzel oldu gerçekten. Bizlere afiyet olsun inşallah.
Buradan Merve kardeşimin kanalındaki herkese sevgilerimi sunuyorum. Bacım bana güzel bir yağmur videosu atmış. Yarım saat sonra da ben ona bir yağmur videosu çekiyorum. Buradan Merveciğime, Rıdvan'a, herkese ayrı ayrı selamlarımı gönderiyorum. Merveciğim, gördün mü? Bizim yağmurumuz sizin yağmurunuzu döver. Karadeniz yağmuru. <laughs> Birdenbire başladı. O kadar da böyle kötüyüm, halsizim, anlatamam. Ama e, dedim aklıma geldi, Merve'm bana böyle bir jest yaptı. Dur dedim, benim yağmurum senin yağmurunu döver dedim. Paylaşmak istedim. Şöyle bak, daha beş dakika olmadı başlayalı. Çok haşin gidiyor. Kendimi iyi hissetsem inanın bu yağmurda kendimi direkt e, deniz kenarına atacağım. Biraz kendimi toparlayayım, inşallah onu da yapacağım. Yağmur yağarken ayrı bir güzel oluyor deniz. Buradan hepinizi sevgiyle kucaklıyorum, öpüyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Bu kapanış değil tabii, benim vedam.
Merveciğim, Köy Park'tayız. Bir gün inşallah beraber geliriz. Daha önce gelmişsindir ama şimdi sonbaharda çok güzel buralar.
Evet. Baba oğul maç keyfi.
Alacağız.
Gizli çekecektim ama hemen gördün.
Tugay, hadi Galatasaray marşı söyle oraya. Avrupa Fatih Galatasaray. Sen gözümün nuruyu söyle sen.
Hatırlamıyor musun? Tamam, utanıyorum.
Tugay'ın konuşacağı yok. Ben kekimi göstereyim tekrar. Bir de tadına bakıp keşke puan verseydin.
Baktım. Sekiz buçuk.
Neden?
Ne bileyim, üstüne bir çikolata sos istiyor sanki.
Şey alamadım ki bugün markete gidip de süt.
Olsun ama güzel. Tadı çok güzel.
Aynen aynen.
Şekeri falan her şey yerinde. Sadece bir çikolata sosu olsaymış biraz ıslaklık katarmış.
Aynen. Puding dökü işte.
Çünkü hamuru şey gibi. Islak kek hamuru gibi.
Hmm, puding dökecektim de işte süt almaya üşendim, gidemedim. O yüzden.
Olsun, eline sağlık. Al şöyle bir de göstereyim. Güzel. Brownie hamuru bildiğin.
Aynen.
Güzel.
Afiyet şifa olsun. Hadi iyi seyirler. Ben gidiyorum Zeynoş'umun yanına.
Hadi bay bay.
Merhabalar. Bugün Rıdvan izinli. Çocukları sözü vardı. O yüzden gezmeye gidiyorlardı. Ben de dedim ki o zaman ben de geleyim bari dedim.
Tugay gezdirdim.
Ben de üzerimi giydim.
Zeynep'i gezdirememiştim ya.
Aynen, sıra Zeynoş'umundu. Zeynoş'un yanı sıra biz de faydalı, faydalanacağız.
Ben çocuk mevsiminde kola içeceğim.
Kombinin de güzel olmuş bak. Siyah yelek, pembe elbise.
Aynen. Yelekli daha güzel oldu.
Yakışmış. Başörtü doymuş.
Ben çocuk mevsiminde kola içeceğim.
Ver, ben de sizi çekeyim efendim.
Ben de hamburger, patates kola.
Gel oğlum. Biz de oğlumla kombin yaptık.
Allah'ım, Allah'ım. Baba oğul tam takım oldu. Çok güzel oldunuz.
Gel oğlum, tut elimi. Güzel olmuşuz değil mi?
Aynen. Haydi biz gezmeye.
Gel oğlum.
Aşağıda kaldık. Açayım mı?
Tavada tavuğa geldik. Merve ile ikimiz yine acı acı soslu yiyeceğiz. Acılı körili yiyeceğiz.
Acı olmadan yiyemiyorum ya.
Çocuklara da tavuk menü söyledik. Çocuk menü söyledik. Afiyet olsun şimdiden.
Mekan çok güzel baksana. Çok beğendim.
Aynen şöyle bir göstereyim. Yine Kalyum'dayız. Bingöllüler bilir. Bir tabağa dünyayı sığdırdık demiş.
Hayır.
Aa, ne kadar güzel.
Aa, teşekkür edin.
Çok teşekkürler. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ay, yakışıklım benim, yakışıklım.
Ya.
Babacığım, bu kadar ekmek yiyeceğim bak, üç tane.
Bir şekilde seninle alakalı bir şey çıkarmayı buluyor kızım valla.
Bıraksam mı acaba?
Çaktırmıyor bir de. Oğlum. <laughs> Bana bak bakayım bir.
Utandırma oğlumu.
Şşt. Kim çok güzel olmuş söyle bakalım. Ha. Sen, gelince şimdi söyleyeceğim.
Yerim onu. Gösteriyor.
Oğlum seni çok beğendi diyeceğim. Aşık oldum ay.
Yerim Er, erkek çocuğumuz olsun.
<laughs> Fark ettin mi? Canlı yerim lan, tamam.
Utandırma.
Biri de kafama da balonla vuruyor.
Seni yerim yerim. Gözüm.
Icardi. Icardi'ye video çıkar mı?
Topun rengi, topun rengini fark ettin mi?
Icardi diye bir edit videosu çıkar mı? Icardi. Dur ben çıkarayım o videoyu. Haçan sen nereden geliyorsun? <laughs> Trabzon'da ekmek buldum arkadaşlar. Bana mı değilsin?
Ne yaparsın?
Şimdi gel.
Tugay Efe ne yapıyorsun? Bunu, bunu nasıl yiyeceğiz şimdi bu Trabzon'da?
Altı.
Evet, yemeklerimiz geldi. Bu Rıdvan'ın. Bu da benim tabağım. Bizlere afiyet olsun.
Taktım.
Kuzucuklarımınki daha gelmedi.
Taktım. Gel. Tabağa getir.
Evet, Tugay Efe'min yemeği de geldi. Sıra prensesinde. Afiyet olsun.
Yo, bu ikisini.
Ha, o ikisinin mi?
Aha, paylaştıracağız.
Tamam. Ben de ayrı gelecek zannettim.
Gördün mü Zeynep? Senin sevdiğinden.
Ben evet ama makarna.
Nugget şeyde. Hatun yağmur başlamış.
Aynen.
İyi ki vallahi bugün şey giymişiz.
Şimdi nereye gidiyoruz? Oyuncak almaya.
Kısa kollarla gelmemişiz.
Oyuncak almaya.
Vallahi onlarla birlikte yürümeye devam.
Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Nereye?
Ablalarım diyor.
Ne?
Nereye?
Oyuncak almaya. Oyuncak almaya hadi.
Enteresan, havada gram rüzgar yok.
Güzelce gezmemizi gezdik, yemeğimizi yedik, alışverişimizi yaptık, eve geldik. Ve kuzucukların babası, bu Tugay Efe'min hediyesi.
Geldim.
Kelepçesi var. Bu neydi?
O pusula.
Pusulası var.
Osimhen gözlüğü, polis yazıyor üstünde.
Aynen.
<laughs>
Silahı var, telsizi var, kılıç, bıçağı var.
Telsizi var, bıçağı var.
Bu da prensesim okula gidip gelirken.
Çok güzel.
Açayım mı?
Aç bakalım. Yukarıya doğru çekiyorsun, çıkarmıyorsun onu.
Aynen. Kılıfı da çok güzel.
Heh.
Tam da bana uygun oldu.
Gel Zeynep bak nasıl açılıyor gör.
Gel prensesim. Oo.
Kılıfı nasıl açacağım?
Ver Zeynep'ime.
Al prensesim.
Geç annenin yanına kızım, göster, poz ver.
Ben kendi açtım baba.
Çok güzel. Güle güle kullan.
Dur Tugay Efem de gösterecekmiş şöyle.
Tugay Efem de onu göstersin.
İstiyorsan resim de almış. Hadi al.
Nasıl kapatacağım?
Hadi annenizin yanına geçip poz verin. Sen şöyle tut.
Dur kalkalım dur. Yanıma sığamadım.
Gel.
Evet, kapanışı istersen bu şekilde yap Merve. Hem de profil fotosu olarak alacağım bunu.
Tamam. Bizleri izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, arkadaşlarımızı tavsiye etmeyi unutmayalım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.